Bugün belki de aramızın en çok iyi olduğu günahlardan biri olan, belki de yapmayı en çok sevdiğimiz farkında olmayarak, çok kolay ulaştığımız, umursamadan çok kolay bir şekilde yapabildiğimiz, tabiri caizse içimizde vizesiz gezen ve hakkında da açıkça ayetler bulunan, Allah'ın uzak durmamızı istediği gıybetten bahsedeceğiz. Maalesef ki çok kolay ulaşabilen ve farkında olmadan çok sık da yaptığımız belki bir günah. Ve hatta bazen bunun keyfini sürenler bile var değil mi? Yani hani şu arkadaşın da iyi lafını ettik ya işte gel şurada iki bir lafın belini kıralım derken falan. Aslında orada maalesef gıybet günahına düşüyoruz ama farkında değiliz. O yüzden bugün biraz çuvaldızı kendimize batıracağız tabiri caizse. Şapkamızı önümüze alacağız. Bir bakacağız. Biz gıybet yapıyor muyuz? Gıybeti hangi hatalarına düşerek yapıyoruz gibi birçok konudan konuşacağız. Ve abiler bu dersi herkes kendi nefsine dinlesin. Kendini buradaki gıybet yapan, yanlış yapan kişinin yerine koyarak dinlesin. Yoksa havada kalıyor. Nefsimizi alamıyoruz, hayatımıza geçiremiyoruz. Çünkü gıybet çok açık bir şekilde günah ve uzak durulmamız isteniyor. Peki nedir bu gıybet? Gıybetin şöyle bir kelime anlamı var. Birisi orada yokken gıyabında konuşmak gıybettir. Zaten gıybet de kelime olarak gıyabında konuşmaktan gelir. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gıybeti nasıl tanımlıyor? Gıybet nedir bilir misiniz? Gıybet din kardeşinin gıyabında onun hoşlanmadığı bir şekilde onu anmandır. Eğer söylediğin şey onda varsa bu gıybettir. Gıybet etmiş olursun. Eğer söylediğin şey onda yoksa o zaman iftira etmiş olursun. Yani bir de gıybetin böyle çok tehlikeli bir yanı daha var. Peki üstad ne diyor gıybet hakkında? Bir de üstadı dinleyelim. Gıybet odur ki gıybet edilen adam hazır olsaydı, işitseydi, yani gıybet edenlerin yanında o mecliste bulunsaydı, işitseydi kerahat edecekti, hoşlanmayacaktı, darılacaktı. Eğer doğru dese zaten gıybettir. Eğer yalan dese hem gıybet hem iftiradır. İki katlı çirkin bir günahtır diyerek aslında çok açık ve net bir şekilde Üstad da bize bu gıybetin yanlışını, hatta iki kat yanlışını anlatıyor. Ve zaten biz de hani diyoruz ya çoğu zaman gıybet yaptıktan sonra veya gıybet ederken ya abi yalan mı söylüyoruz ya işte olan konuşuyoruz falan filan gibisinden sanki onu biz doğru söylediğimizde gıybet olmuyormuş gibi bir de bu şekilde kendimize masumlaştırmaya çalışıyoruz. Şirin göstermeye çalışıyoruz. Çok ince bir olay ama önemli olan kısım bu. Bak zaten gıyabında konuştuğun kişi orada yok. O ortamda yok. Ve sen onun hakkında konuştuğun şeyin doğru olması lazım.
Eğer sen o kişinin hakkında zaten doğruyu konuşmuyorsan sen tabiri caizse günah duble yapıyorsun abi. İki yere çarpıyorsun. Çünkü neden? O adamın hakkında bir de yalan konuştuğun için iftira etmiş oluyorsun o adam. Ya o yüzden beyler gıybetten her türlü uzak durmamız lazım. Yani o ince çizgiyi kaçırdın da zaten hem iftira günahına düşüyorsun hem de zaten abi gıybetin kendisi haram. Uzak durmamız gerekiyor. Çok açık ve net bir şekilde. Gıybetle ilgili dikkat etmemiz gereken birkaç husus daha var. Sen gıybeti direkt yapmadın diyelim. Mesela bulunduğun ortamda gıybet etmeye teşebbüs ettin. Mesela nasıl? Ya şu kardeşim var, çok severim, şöyle iyi bir adamdır ama dedin, böyle girdin lafa. Daha sonrasında getirmedin. Ama işte o amayı dediğin an o ortamdaki herkesin aklına bir sürü şüphe attın. Ve o yaptığın kinayeyle, o yaptığın böyle düşündürücü hareketle o adamın hoşuna gitmeyen bir şey yaptığın için bu yine gıybet olabilir. Bir ikincisi sadece sözlerimiz değil, yaptığımız fiiller, hareketler, davranışlar da. Mesela nedir? Ya işte ben Tugay'la dışarıda kafede konuşurken bir an Burak'ın lafı geçti. Ben orada dedim ki bir şey de demedim, sadece el hareketi yaptım. O an Burak orada olsaydı bundan hoşlanır mıydı abi? Hoşlanmazdı değil mi? O yüzden bazen yaptığımız fiillere de dikkat edelim. Bu da gıybet olabilir. Çünkü ne diyor? Orada olmayan kişinin gıyabında onun hoşlanmayacağı söz diyor ya gıybete. Şimdi fiilimiz de o kişiyi kırabileceği için bu da gıybet olabilir. Gıybete kapı açabilir. O yüzden bunlara da dikkat edelim. Bir de ne var abi gıybetle ilgili? Çok tehlikeli. Duyduğumuzda aslında arkamızı dönüp koşarak uzaklaşmamız gereken ve gıybete giriş cümleleri meşhur. Ben doğruyu söylüyorum. Abi söylediğimizde yalan yok. Ya da gıybet olmasın da diyerek başladığımız ya da şu kardeşim şöyle iyidir ama biraz önce dediğimiz gibi ya da ben bunu onun yüzüne de söylerim. Mesela yine başka bir gıybet cümlesi çok meşhurdur, severiz. Bunları bilmeyen mi var? Abi zaten herkes biliyor bu konuştuğumuzu ya, bilmeyen mi var gibi. Ben zaten o duysun diye söylüyorum vesaire vesaire vesaire. Bunu daha da çoğaltırız. Yani insanın yeteneğine kalmış bir şey artık gıybet yapan kişinin. Ama abi bak burada sıkıntı ne biliyor musun? Ya zaten sen gerçekten iyi niyetliysen, tamam mı? Ya o adamın gidip yüzüne söylersin. Ya da o kadar delikanlıysan o adamı gidip yüzüne söylersin. Eğer sen o adamın arkasından konuşuyorsan bir kere o kadar yürekli değilsin yani. Ben onun yüzüne de söylerim diye lafların arkasına sığmamak lazım. İkincisi de sen gerçekten bu adamın iyiliğini istiyorsan bir Müslümana düşen şudur. Bir Müslüman kardeşini, bir eksiğini, bir hatasını, bir yanlışını gördüğü zaman onun hakkında o hatasından dönmesi için hayır duasında bulunur. Gıybetini yapmaz. Burada bir anlaşmak lazım. İkinci bir hususta abi madem iyiliğini mi istiyorsun? Onun bir yanlışını gördün. Abi git çek bir kenara. Sadece ikinizin olduğu yerde yüzüne karşı söyle. Ya kardeşim bak sen şurada şöyle yaptın ama bu hoş bir şey değildi. Veya kardeşim bak şöyle bir hareketin var ama bak bu bir doğru bir hareket değil, bir Müslümana yakışmaz vesaire. Yani bir Müslümana yakışan davranışlar bunlardır beyler. Arkasından gıybetini etmek değil. Gıybet söz konusu olduğunda görüyoruz ki Allah birçok ayetinde bizi gıybetten sakınmamız için, uzak durmamız için uyarıyor. Bunlardan biri de biraz sonra bahsedeceğim ayette de Öyle bir tabirle, öyle bir benzetmeyle bizi gıybetten sakındırıyor ki gerçekten hayret verici. Hucurat suresinde Rabbimiz buyuruyor ki sizden biri ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı diyor. İnsanın aklı almıyor değil mi ya? Hani senaryoyu bir düşünelim yani kafamızda canlandıralım. Mesela ben vefat ettim diyelim ve siz benim başıma geldiniz, beni dişliyorsunuz, etimi ısırıyorsunuz, yemeye çalışıyorsunuz vesaire. Çok çirkin bir görüntü değil mi? Allah böyle bir tabirle gıybetin ne kadar insandan uzak, aslında ne kadar insana yakışmaz bir davranış olduğunu, bir günah olduğunu çok böyle çarpıcı ve dikkat çekici bir ayetle bize anlatıyor. Bu sırlı ayet 6 derece bizi gıybetten, bu çirkin işten sakındırmak ister. Peki neymiş bu 6 derece sırlı maddeler? Şimdi Üstad burada bu ayeti 6 derece bizim de gıybetten neden uzak durmamız gerektiğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini bize anlatacak inşallah. 1. Sual ve cevap mahalli olan aklımız yok mu ki bu derece çirkin bir şeyi anlamıyor? Abi şimdi baktığınız zaman gıybet öyle günahlardan biri ki gerçekten insana yakışmayacak günahlardan biri. Ve yine şöyle farklı bir günah, hem dünyamızı hem de ahiretimizi kaybetmemize neden olabilir. Nasıl? Dünyada bizi gıybet ettiğimiz zaman birçok işte bağlarımızı, arkadaşlığımızı, birbirimize olan işte ilişkilerimizi, akrabalıklarımızı vesaire birçok sosyal ilişkimizi, bağımızı bizim koparıyor. Çünkü neden abi? Şimdi ben Veli abinin arkasında konuştum. Hoşuna gider mi abi? Veli abinin hoşuna gitmez değil mi? Ne olur? Bizim aramızdaki ilişki yavaş yavaş bozulmaya başlar. Bunu al abi götür nereye vur? Apartmandaki komşularınla değil mi? Yani sen bir komşunun arkasından sürekli gıybetini yapıyorsun. O komşun bunu duyduğu an abi seninle ne selam verir, ne sabah verir, seninle olan ilişkisini keser, komşuluk bağını koparır, gelmez gitmez. Ya da nedir abi? İş yerindeyiz değil mi? Hepimiz çalışıyoruz. Şimdi iş yerimizde o insanlar arası sürekli iç içeyiz. Abi sen bir adamın gıybetini yap yap yap. Bu adam duyduktan sonra ne olacak abi? Seninle ya kavga edecek, ya ilişkisini kesecek. Senin iş ortamındaki huzurun bozulacak. Bundan dolayı gıybet bizim dünyevi olarak huzurumuzu bozan, bağlarımızı, ilişkilerimizi zedeleyen ve direkt buraya balta vuran kötü bir davranıştır. Peki ahiretimizi nasıl etkiliyor? Ahiretimizde de şöyle bir etkisi var. Üstad diyor ki yine bir yerde, nasıl ateş odunu yer bitirir, gıybet dahi amali salihayı yer bitirir. Şimdi abi sen gıybet ettiğinde o kişinin hakkına girmiş oluyorsun. Öldün, ahirete gittin ve burada hesaba çekilirken o gıybet ettiğin kişiyle birlikte karşı karşıya geliyorsun. O kişi senden hakkını istiyor. Senden hakkını nasıl alacak? Senin işte o dünyada biriktirdiğin namazların, verdiğin sadakalar, yaptığın iyilikler, zekatlar vesaire. Tabi bunların da kabul olmuş, Allah tarafından kabul olmuş salih amellerinden o gıybet yaptığın kişiye salih amellerinden verilmeye başlıyor. Ve böylece senin ahiretine de zararı dokunuyor. Şimdi düşün abi, biz maalesef gıybeti ağzımıza sakız gibi çiğniyoruz. Şimdi onun gıybetini yaptın, onun gıybetini yaptın, onun gıybetini yaptın. Bir gittin ahirete hesaba. Şimdi senin zaten belki az bir kabul olmuş amelimiz var. O da orada gitti. Ne yapacaksın? Vereceğin hak da bitmedi. Adamlar hakkını istiyor. O zaman ne oluyor biliyor musunuz beyler? Daha da ibretli, o kişinin günahlarından alınıp sana verilmeye başlıyor. Yani Üstad diyor ya, nasıl ateş odunu yer bitirir? Aynı o şekilde.
Gıybet senin kabul olmuş salih amellerini yiyip bitirdiği gibi bir de üstüne sana günah bindiriyor. Abi böyle bir şeyden tabii ki Allah'ın bizi sakındırması gayet mantıklı ve makul değil mi ya? Ya da bizim uzak durmamız gayet mantıklı ve makul değil mi? Yapmamız gerekmiyor mu bunu yani? Ama maalesef biz sakız gibi çiğniyoruz gıybeti. Allah affetsin yani. Sevmek ve nefret etmemek mahalli olan kalbiniz bozulmuş mu ki en menfur bir işi sever? Abi bize öyle bir Allah sultan vermiş ki, öyle bir kalp vermiş ki bu kalp sonsuz sevme kabiliyetiyle donatılmış. Çünkü baktığın zaman sen her şeyi seviyorsun abi. Aileni seviyorsun, dünyayı seviyorsun, çiçeği seviyorsun, gençliğini seviyorsun, işte çocuğunu seviyorsun, cenneti seviyorsun. Yani sende öyle bir kalp var ki abi, sonsuz sevme kabiliyetiyle donatılmış ve sana öyle ikram ediliyor. Ama abi biz bu kalbi gıybetle kirletiyoruz. Neden kirletiyoruz abi? Çünkü hakiki bir Müslüman iyi düşünmediği bir kişi hakkında veya bir kişinin eksiğini gördü, bir arkadaşın eksiğini gördü. Gerçekten o sevme kabiliyeti verilen kalp ne yapar biliyor musun abi? Gider o adamla konuşur. Gider o adama anlatır. Bak kardeşim şu işi yanlış yapıyorsun. Bak kardeşim bak şurada şöyle bir hatam var. Ya da atıyorum işte onun hakkında hayır duada bulunur. Onun iyiliğini ister. Allah'ım onu bu yanlışından çevir. Allah'ım ona bu yanlışını göster vesaire. Çünkü bizim kalbimizde sevgiye yer var, sevgiye. Ama gıybet aslında sevgiyi barındırmayan kötü bir ahlak yani. O yüzden sevmek gereken kalbimizle yakışmayacak işler yapmayalım beyler. Dikkat edelim. Ve hani bir söz vardır ya, Müslümanın elinden ve dilinden emin olduğu kişidir diye. Aslında bak arkasındaki mana bu. Abi Müslüman gıybet ederek hiçbir Müslümanı veya bir kardeşini, bir insanı üzmez, kırmaz. Çünkü gıybet edilen kişi duyduğunda bunu üzülür, kırılır, incinir ve aralarındaki o bağ da kopar. Aralarındaki sevgi bağı, saygı bağı, o kardeşlik, o ümmet bilincinden uzaklaşır. Müslümana da yakışmayacak bir davranış. Diğer bir maddemizde ise cemaatin hayatını alan hayat-ı içtimaiye ve medeniyetinize ne olmuş ki böyle hayatınızı zehirleyen bir ameli kabul eder? Yani biliyoruz ki insan fıtraten sosyal bir varlık. Toplum içinde yaşayan, başka insanlara ihtiyaç duyan, çünkü işte konuşmak istiyoruz, belli aktiviteler yapmak istiyoruz, ihtiyaçlarımız oluyor, her şeyi kendimiz göremiyoruz. Ne yapıyoruz abi toplumsal hayatta işte? Biri ekiyor, biçiyor tarlada, biri işte geliyor memur dairesinde çalışıyor, biri pazarda satıyor vesaire. Yani insan toplumsal bir varlık. Birbirine sürekli muhtaç olan, birbiriyle yaşayan bir varlık. İşte şeytan da tam buraya balta vuruyor. Niye abi? Çünkü insan bu sosyallikle birlikte birleşerek, bir birlik kazanarak, bir cemaat kazanarak, bir bütünlük kazanarak aslında daha güçlü bir hale geliyor. Tek başınayken yapabileceği yanlışlardan birlik olarak, cemaat olarak korunabiliyor. İşte şeytan da bunu bildiği için geliyor tam da buraya balta vuruyor abi. Ben bu cemaati parçalayıp bölmem lazım ki, yani parçala, böl ve yok et taktiğiyle bizi yalnızlaştırıp işte gıybetle, farklı günahlarla tek bırakarak bizi daha çok hata yapmaya, daha kolay hata yapmaya aslında sevk etmek istiyor. O yüzden de tam burada bu işte cemaatliğe, birliğe balta vurmak için bizi gıybete sürüklüyor. Mesela şöyle bir örnek verelim. Tugay bu hafta sohbete gelmedi. Tugay'ın hakkında ben konuştum. Dedim ki işte ya, Tugay da zaten şöyle bir adam, gelmese de olur vesaire. Ondan sonra konuştuktan sonra gıybetini ettim. Daha sonra Tugay bunu duydu. Diğer haftaki derse kadar, sohbete kadar. Şimdi abi bunu duyduktan sonra Tugay bir daha sohbete gelir mi? Tugay sohbete gelmez değil mi? Ve ne olur abi? Benim Tugay'daki aramdaki bağ da zayıflar. Ve daha sonra Tugay sohbete gelmediği için, bu cemaatten uzaklaştığı için belki yalnız kalacak, belki yanlış yollara gidecek, belki dışarıda işte haram yerlere gidecek vesaire. Yani Tugay yalnızlaştıkça hata yapma riski, olasılığı yükselecek. İşte tam da şeytanın istediği gıybetin içinden alıp hem gıybet yaptırarak, yalnızlaştırarak iki şekilde bizi vurmaya çalışıyor. Bunu her şeye vur abi. Sadece işte buradakine değil. İş yerinde, işte apartmanında, aile hayatında, akrabalık ilişkilerinde. Maalesef görüyoruz ki günümüzde akrabalık ilişkilerimiz çok kopuk. Abi genelde de temelinde ne var? O onu demiş, bu bunu demiş, şunu demiş. Ya o yüzden bir kendimize bir bakmamız lazım, bir çeki düzen vermemiz lazım yani. 4. İnsaniyetinize ne olmuş ki? Böyle canavarcasına arkadaşınızı dişle parçalamayı yapıyorsunuz. Ayet benzetme vardı ya, işte ölü kardeşini etini dişlemek ister misiniz gibisinden bir benzetme var. Şimdi abi burada şöyle bir durum var. Gıybeti yapılan kişi, hakkında gıyabında konuşulan kişi o an o mecliste hazır bulunmadığı için ona benzetme olarak tabiri caizse ölü hükmü verilmiş. Yani ölüye benzetilmiş. Çünkü neden abi? O an orada yok. O an orada olmadığı için senin söyleyeceğin ne olursa olsun söz doğru ya da yanlış. Buna bir şey söyleyebilir mi? Bir karşılık verebilir mi? İtiraz edebilir mi? Yok kardeşim o öyle değil vesaire diyebilir mi? Diyemez tabii. O yüzden o kişi orada o an hazır bulunmadığı için onu bir ölüye benzetilmiş. Ve sen orada olmayan bir kardeşini, özellikle de hoşuna gitmeyecek her söylediğin kelimeyle, her söylediğin lafla aslında bir nevi yaraladığın için bunu da işte dişlemeye, etini parçalamaya, yemeye benzetiliyor. Bizden uzak bir şey değil mi ya? Yani insan düşündükçe böyle aslında bir tuhaf oluyor. Ve 6. maddemiz, vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir halde bir kardeşinize karşı etini yemek gibi en müstekreh bir işi yapıyorsunuz? Böyle gıybet aslında fıtri bir şey değil. Çünkü neden? İnsan doğuştan gıybet yapma özelliğiyle doğmaz. Mesela nasıl doğar insan doğuştan fıtri olarak? Görme özelliğiyle doğar değil mi? Çünkü bize verilen göz bir hastalık veya bir engelin olmadığı sürece görme kabiliyetiyle doğmuşsundur. Ve her zaman bu gözün görür. Bu sana verilmiş doğuştan gelen fıtri bir özelliktir. Ama gıybet etmek insana doğuştan ve zorunlu verilmiş fıtri bir özellik değildir. İnsan gıybeti kendisi tercih eder, irade eder ve bunu bizzat kendisi gerçekleştirir. İşte böyle bir şey olduğundan dolayı Allah da senin bunu fıtratında yerleştirmediğinden dolayı bundan kaçınmanı istiyor. Çünkü gıybetin içinde şöyle sıkıntılar var. Düşmanlık, haset, inat, kıskanma gibi aslında temelde yatan böyle farklı ve kötü hasletler var. Bundan dolayı da işte insan ne yapar abi? Gider o gıybet etmek istediği kişinin açıklarını araştırabilir, işte kusurlarını öğrenmeye çalışır, onun üzüleceği, işte onun kırılacağı konuları öğrenip o konularda konuşup o kişiyi de ciddi anlamda yaralar. Ve bu bizim fıtratımızda yok. Ve bu bizim işte sıla-i rahimimizi bozan bir şey. Bu bizim arkadaşlık bağlarımızı, bu bizim cemaat birliğimizi, her şeyi totalde bozan bir şey olduğu için bizim gıybetten uzak durmamız isteniyor. İşte ayet-i kerimede de gösterdiği gibi gıybet aslında insanın aklen, kalben, fıtraten, vicdanen, Milliyeten ve uzak durmamız gereken bir şey ve bunlara direkt balta vuran kötü bir davranış. Bu konuyla ilgili bir zatın sözü var. Düşmanıma gıybetle ceza vermekten nefsimi yüksek tutuyorum ve tenezzül etmiyorum. Çünkü gıybet zayıf ve zelil ve aşağıların silahıdır. Kendini bilen bir Müslüman bir kere gıybet ettiğinde gıybet ettiği kişinin bir kaybı olmadığını, asıl kaybedenin kendi olduğunu bilir. Hem dünyevi hem ahiret açısından. İkincisi de buna tenezzül etmiyor. Çünkü neden? Gıybet çok aşağı bir silah. Aklı, vicdanı, merhameti olan bir Müslümana yakışmayacak bir şey. Bizden uzak durması gereken bir şey. O yüzden diyor ki iki türlü bunu ne kendime yakıştırırım ne de karşımdaki kişiye bunun hazzını, zevkini, keyfini veririm diyor. Aklı başında olan bir insan. Tabii bu kadar gıybetten konuştuk, yapmayalım etmeyelim dedik ama ne kadar tavsiye etmesek de gıybetin caiz olabileceği birkaç husus var. Onlardan da bahsedelim gıybetten konuşmuşken. Ama ne olursa olsun bunlar zorda kalınmadığı sürece, mecbur olunmadığı sürece her zaman uzak durulması gereken konular. Ama mecbur kaldığımızda da şu şartlarda gıybet caiz olabilir. Ortada bir haksızlık varsa ve bu haksızlığı çözmek amaçlı senin üstün, amirin bunu objektif ve doğru bir şekilde anlatıyorsa orada gıybet caiz olabiliyor. Yani gıybet neydi? O kişinin gıyabında konuşmak, orada bulunmayan. Ama tekrar söylüyorum, buradaki en önemli olay şu. Sıkıntılı bir olay olacak. Senin zarar gördüğün, yaşadığın bir zorluk olacak ve bunun çözüme kavuşturulması için. İşte bir amir olur, bir üst makam olur, bir merci olur ya da işte atıyorum ailende bir sıkıntı vardır. Bu ailevi sıkıntını çözebilecek bir aile büyüğü olur. Bu gibi konularda ve sadece ve sadece doğruyu söylemekle, objektif olmakla, durumu o kişiye bildirmekle gıybet caiz olabilir. İkincisi, isim vermeden, konuştuğumuz kişiyi belli etmeden veya konuştuğumuz topluluğu veya toplumu belli etmeden yine bir zorunluluk halinde orada bir şeyden bahsetmemiz gerekiyorsa o gıybet yine caiz olabiliyor. Üçüncüsü, şimdi şöyle bir senaryo söyleyeyim. Senaryo üzerinden anlatayım, daha akla yatar. Sıkıntılı, güvenilmez bir insan var. Ve bu insanla kim iş yaptıysa hep zarar görmüş. Senin arkadaşın da bu kişiyle bir ortak işe girecek. Sen o arkadaşının zarar görmemesi amacıyla ve yine objektif ve doğruları yansıtarak o arkadaşını o sıkıntıdan sakındırmak için yapacağı gıybet caiz olabilir. Diğeri de tarif ve tanıtma maksatlı, hakaret etmeden, gücendirmeden bir kişinin hakkında gıybet etmek yine caiz olabilir. Mesela nedir abi? Örnek verelim. Şimdi bir yerde birisine bir şey anlatman lazım. Ve anlatacağın zaman ama anlatacağın kişinin ismini bilemedin. Aklına gelmedi. Ve bu kişiye de anlatman gerektiği için, zorunluluğun olduğu için o kişinin fiziksel özelliklerinden, var olandan çok o kişiyi kırmadan orada hakkında birkaç kelime bahsetmen caiz olabilir. Son olarak da günahkar kötü bir adam var. Ve bunu da aşikar söylüyor. Ben şöyleyim işte atıyorum nedir? Ben İslam düşmanıyım diyor. Bizim bildiğimiz bu ülkenin ünlü profesörlerinden birisi, İslam karşıtı bir insan var. Ve bu adam açık açık İslam karşıtı olduğunu beyan ediyor. Şimdi senin bunu İslam'ı öğrenmeye çalışan bir kişiyi anlatırken bu kişinin hakkında konuşma, işte bak bu kişinin şu görüşleri yanlıştır vesaire gibisinden gerçekleri söyleyerek bu gibi yerlerde yine gıybet caiz olabilir. Ama burada gıybetin caiz olduğu kısımda şunu çok iyi tekrardan hatırlatayım, altını çizeyim. Zorunluluk hasıl olması lazım veya niyetin halis olması lazım. İşte birinin zarar görmesini engellemek lazım gibi. Yani mümkün olduğunca yine bundan kaçınmak daha doğrusu daha güzel olur. Bu gibi maddelere de ehliyet verilmiş. Ama unutmamak lazım ki tekrar söylüyorum beyler. Yani gıybet maalesef ağzımızda sakız gibi çiğnediğimiz, hiç umursamadığımız, yani oturduğumuzda belki saatlerce keyifle yaptığımız bir günah. Abi bak günah bu. Yani İslam'ın yasakladığı, Allah'ın yasakladığı bir günah ya. Biz alkolü, uyuşturucuyu, zinayı günah gibi görmüşüz, bir yere koymuşuz. Onlardan uzak duruyoruz. Ama abi gıybetten maalesef ki hiç sakınmıyoruz. Abi gıybet günah. Bunu unutmayalım. Ve üstadın şu sözünü tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Bunu hayatımızda bir yere yazalım. Kafamızın bir köşesine yazalım. Ateş nasıl odunu yer bitirir? Gıybet de salih ameli yer bitirir. Abi zaten şurada belki yani Allah razı ettiğimiz çok az amelimiz var salih. Ya onu da heba etmeyelim ya. Heba etmeyelim yani. Sırf böyle oturup keyif alarak yani 2-3 kelime konuşacağım diye günaha girerek, tabii o da ne? Geçici bir keyif. Zehirli bir bal hükmünde. Şu an onun keyfini alırsın ama sonunda 10 tane tokadı vurur o sana. İşte arkadaşlığın bozulur, işte toplumdan dışlanırsın, yalnız kalırsın vesaire. Orada 2 dakikalık keyif için o salih amellerimizde heba etmeyelim inşallah. Bir de şunu da unutmayalım. Maalesef ki gıybete girdiğimizde abi en sevdiklerimizle yapıyoruz bunu ya. En yakın arkadaşınla, belki annenle, babanla, hatta belki eşinle. Yani normalde yani uğruna her şeyi yapabileceğin, her türlü sıkıntıya göğüs gerebileceğin bir insan uğruna abi sen oturuyorsun, gıybet günahına giriyorsun ya. Düşünsene hem kendine hem ona bu çifte yönlü zararı reva görüyorsun. Son olarak şu iki hususu söyleyeyim, dersi bitireceğim. Maalesef bir de gıybette şöyle bir sıkıntılı bir vartaya düşüyoruz. Abi hadi gıybet ettin, o hataya düştün, o gaflete düştün. Ve bir kişinin gıybetinden ziyade bazen maalesef toplumlara, ırklara, cemaatlere, topluluklara çok kişiyi barındıran büyük kelimelerle büyük gıybetler yapabiliyoruz. Mesela nedir işte? Ülkemizde çok yapılan işte Araplara karşı, Suriyelilere karşı ya işte bunlar da şöyledir, bunlar da böyledir. Bütün bir soyu, bütün bir ırkı ya da nedir? Şu sağlıkçılar da var ya şunların hepsi şöyleler. Bütün sağlıkçıları bak bunlar ne demek biliyor musun? Belki bir kişinin gıybetini yaptın, gaflete düştün. Abi o adamla bir yerde karşılaşıp veya bir şekilde ulaşıp helallik isteyebilirsin. Belki o adam sana hakkını helal edebilir. Ama sen bir toplumun, bir ırkın, bir cemaatin, hiç hayatında da görmediğin, bilmediğin ve bulamayacağın bir sürü insanın tek kelimeyle hakkına giriyorsun ya. Bunu bir düşün yani. Ve sen bu adamla nerede nasıl helalleşeceksin? Nerede bulacaksın? Helalleşmeden ölüp gidersen ahiretteki hesabı gördün. Bir insanın hakkında yaptığın gıybetten dolayı belki senin salih amelin kalmayacak ya. Ya bir düşün yani bunu bir topluma, bir ülkeye, bir ırka, bir millete vur yani. Yani bu hesabın içinden çıkabilir misin abi? Mümkün değil ya bence çıkmak. O yüzden konuşurken Neler söylediğimize çok dikkat edelim. Gıybet mevzusuna çok dikkat edelim ve olur insanız, hata yapabiliriz. Allah korusun tabi düşürmesin ama gıybet günahına düştüysek gıybetini ettiğimiz kişiyle helalleşmeye çalışalım beyler. Helallik istemeye çalışalım. Diyelim ki görüşemedik, ulaşıp telefonla vesaire helallik isteyelim. O da olmadıysa o kişi hakkında hayır duada bulunalım. Günahlarının bağışlanmasını, Allah'ın ondan razı olmasını hayır dualarımızla isteyelim. Belki böylelikle o kişiden Allah razı olursa o kişi de bizde belki ahiretten razı olur. Bizim bu gıybet günahımızdan dolayı hakkını istemez ve biz de bu gıybet günahından kurtulabiliriz.